Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Yeşimciğim.
Hoş bulduk. Ee, şimdi sıradaki skecimizde e, maddi anlamda kendini var etmeye çalışan bir ailenin hikayesini izleyeceğiz. Ee, küçük bir skeç geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ahmetcan! Ahmetcan oğlum! Yakından bakma gözün bozulur lan.
Göremiyorum dede.
Al benim yakın gözlüğümü de al.
Ne?
Gözlük diyorum, gözlük.
Ha ben yemeyeceğim, sağ ol.
Duymuyor, kulağı da sağır çocuğun ya. İnsanın torunuyla ortak dertleri olmuyor.
Çok iyi bir dedikodu var elimde Sevim. İstersen çocuğu içeri yolla etkilenmesin.
Ha, tamam Figen abla. Ahmetcan, hadi sen içeri geç anneciğim.
Koca ayı maşayı niye yemiyor ki? Ayı sonuçta yemesi lazım yani.
Dalmış o çizgi filme, boş ver.
He, dalmış dalmış. O zaman hazır mısın? Geliyor yeni dedikodu.
Hadi gelsin.
Heh, şimdi bizim Nuray yok mu? Hani kısa boylu. Ben hiç sevmem, içim almaz, sen de için almazsın. Heh, bildin o Nuray'ı.
Evet, bildim. Heh.
O Nuray kızını kızının evinde Hamiyet'in oğluyla basıyor.
Aa, ay rezalet.
Tabii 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 ki rezalet. Ondan sonra e tabii ki böyle e, bunları kocasını anlatmak için eve dönüyor. Hop kocasını da Hamiyet'in kızıyla basmasın mı?
Yok artık.
E, tabii ki tabii ki. Tabii ki tabii ki tabii ki benim bir onayla ben yükselmem lazım.
Evet.
Evet tabii ki.
Evet.
Ondan sonra tabii iyice bu şey oluyor, kötü oluyor. Babasının evine gidiyor.
Ee?
Babasının evinde yatak odasına giriyor. Ne görse beğenirsin.
Ne?
Hamiyetin bir şey işte ya, Allah Allah.
Keşke keşke Hamiyet'in ta kendisini görüyor.
Yuh! Kadın zinada aile paketi almış.
Anne, hadi ben çıkıyorum.
Ha kızım ee, çıkmadan soğuk mu?
Dur dur.
Bitti işte. Tazele. Çayını tazele Figen abla.
Canım benim. Benimkini lütfen açık koyma. Ya da açık koy, ben çünkü kapalı sevmiyorum, şey sevmiyorum, koyu sevmiyorum.
Ha, e, gitmişken kısır tabağını getir anneciğim. Bir de yemeğin altını kıs. Elindeymişken bulaşık makinesini boşalt. Yarınki yemek için de nohut ısla.
Dönüşte de Ahmetcan'ı okula yazdırayım mı anne? Büyür çünkü çocuk. Anca üniversiteye gider.
Doğru doğru, kız haklı. Sen git, biz annenle hallederiz canım benim.
Hadi gidiyorum ben.
Hadi Allah zihin açıklığı versin anneciğim.
Hadi bakalım inşallah.
Selamun aleyküm. Ahmetcan, şu poşetleri al oğlum hadi.
Ahmetcan.
Oğlum, oğlum çarpacak.
Bir ayır gözünü anneciğim.
Vallahi tellu atacağım.
Tamam baba, tamam. Bak gidiyor bile.
Al şunu. Allah'ım ya.
Hayırdır Hikmet, erkencisin?
He, maaş günüydü ya bugün. Öyle erkenden çıktım biraz. Pazara falan girdim. Bir şeyler aldım işte.
Ne aldın?
Azıcık sebze aldım. Biraz bakliyat aldım. Oh. Biraz da et aldım. Ya her şey ne kadar pahalı ya. Vallahi her şey gitgide pahalanıyor ya.
Baba bana yüz seksen lira versene, sınav parasını yatıracağım.
Sınav parası yüz seksen lira mı? E yüz daha vereyim, cevapları da versinler. Bu neymiş ya?
Oğlum vallahi başka da yok ha.
Hadi hadi baba. Tam geç kaldım. Hadi görüşürüz.
Hadi okuluna dikkat et bak, oku ha.
Ben okumayacağım baba, kendi işimin patronu olacağım.
Sen bu kafayla başkasının işinde iş bul da öp başına koy.
Hikmet, mobilyaların taksidi de geldi.
He, ne kadardı o?
Çok bir şey değil ya o.
Hiç vermesem yetiyor mu?
Ne diyorsun ya Hikmet? Olur mu öyle şey?
Ne yapalım ama şimdi Sevim Allah'ını seversen elektriği ödesek doğalgaz kalıyor. Doğalgazı ödesek kirayı ödeyemiyoruz. E o zaman da aç kalacağız kirayı ödersek.
Ben de kalp pilim değişecek.
E onu da artık ısırıp geri takacağız baba, yapacak bir şey yok. Allah. <laughs> Bu ay böyle olsun ya. <laughs>
Olsun vallahi.
Ben de blok flüt istiyorum baba.
Ne istiyorsun?
Blok flüt.
Sakin ol.
Blok flüt nereden çıktı?
Sakin ol.
Nereden çıktı oğlum blok flüt şimdi? He?
Tamam Hikmet, niye yükseldin ki çocuğa şimdi?
Ya biz ay sonunu nasıl getireceğiz diye düşünüyoruz. Adam blok flüt istiyor ya. Olacak şey mi Allah'ını seversin ya? Kaç para olan bir blok flüt? Kaç para?
On beş, on beş lira Hikmet.
on beş liraysa alırız ya.
Yani evet.
Vallahi gereksiz yükseldim Ahmetciğim, kusura bakma oğlum ya.
Önemli değil baba, fukaralıktan anlarız biz.
Fukaralık mı? Vallahi bu çocuk sekiz yaşında değil. Vallahi değil.
O değil de bu asgari ücret asgari bir şeylere yetmesi gerekmiyor mu? Yani bu, bu neyi karşılıyor?
Sen, sen fotosentez biliyor musun?
Ha? İşte şey değil mi? Karbondioksit alıyorsun, oksijen veriyorsun.
Yok, yapabilir misin diyorum. Acaba hani öyle bir şey mi denesek? Fotosentez yapsak böyle enerjiyi azaltırız, doğaya da bir katkımız olur. Böyle.
Benim bu altın kalbim dayanmadı. Benim şimdi Almanya'dan gelen bir emekli maaşım var. Kıt kanaat geçiniyorum tabii ki ama isterseniz tabii ki veririm. Tabii ki veririm.
Yok yok Figen abla gerek yok ya.
E tamam o zaman. Hadi.
Ne yapacağız Hikmet?
Vallahi yapılacak şey belli.
Öyle mi diyorsun?
E yani baba.
Yapacak bir şey yok değil mi?
E tabii şimdi yani aynı fikir.
Oraya geldik mi yani?
Ya geldik işte.
Ba
Figen Hanım, zaman geçiyor. Ömür bitiyor. Eğer sizin de gönlünüz varsa...
Baba ne diyorsun Allah'ını seversin. Allah Allah, ben masrafları kısalım diyecektim ya.
Ha, vallahi ben de Figen Hanım'a onu diyecektim, ağzımdan aldın ha, yemin ediyorum ya.
Evet sevgili ailem, artık yeni bir döneme girmekteyiz. Rotamızı değiştiriyoruz. Bundan sonra masrafları kısacağız. Hep beraber küçülmeye gidiyoruz.
İyi hadi gidelim bakalım.
Hadi, hadi biraz küçülelim bakalım, hadi.
Haydi bakalım.
Ahmetcan! Ahmetcan oğlum bozuk televizyon mu izliyorsun? Lan karıncaları mı izliyorsun sen?
Ha yok dede. Hayatın dertlerinden uzaklaştırıyor işte.
Lan sen sekiz yaşındasın, senin ne derdin olabilir bu yaşta?
İşte geçen gün altıma sıçtım falan.
İnsanın torunuyla ortak dertleri olur mu ya?
Of Figen abla sen de emekli mi oldun? Köln katedraline mi atandın anlamadım ben.
Bak benim bu altın dayanamayacağım. Gerçekten size yardım etmemi istiyorsan gerçekten ben size yardım ederim biliyorsun.
Yok ablam sağ ol. Biliyorum geçen ay aldım zaten ama... Ama böyle iyi oldu be. Böyle ev ferahladı hem ne diyorlar minimal mi o oldu.
O ne demek?
Fakir tesellisi demek.
Ha, aman onu şimdi boş verin.
Heh.
Yeni dedikodu var. Hazır mısınız?
Ahmetcan.
Güneş doğarken ardından tepelerin alnına koyayım teletabi.
Gönder gelsin.
Hani bizim bu Hamiyet en son Gülşen'i basmıştı ya.
Heh. Yok abla yanlışım var. Nuray Hamiyet'i basmıştı.
Ha, o zaman Gülşen ne yaptıydı?
Ne bileyim abla Gülşen kim ki?
Ya bana bak. Sen bunları kafana uyduruyorsun değil mi? Böyle birileri yok. Sen uyduruyorsun burada fantazi dünyanı anlatıyorsun değil mi bize?
Yalnızlık çok zor ya.
Ha, geldin mi dediğime?
Ama hadi artık ya.
Doğru. Çok bekledik değil mi?
E vakit daralıyor baba.
Vallahi haklısın. Hanımefendi, Figen Hanım, eğer sizin de vaktiniz varsa ki benim çok yok gibi duruyor.
Baba ne yapıyorsun?
Gönlünüz varsa.
Yok babacığım, kız işe geç kalacak onu diyorum ben. Sen ne yapıyorsun babacığım?
Ha, vallahi ben de Figen Hanım onu diyecektim ya. Nerede kaldı bu kız? Fik Nurbanu! Nurbanu!
Geldim. Anca hazırlandım.
Aa, canım benim gitmeden bize iki bambu yaprağı kopar. <laughs> Aa, şaka yaptım bir tanem ya.
Ya Figen abla ya.
Aa.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi kızım, hadi Allah kolaylık versin.
Ananı avradını bu ne lan?
Ya kız iş buldu ya Hikmet.
Ne işi bu?
Ablam Pokemon olmuş baba.
Ahmetcan.
Market maskotu baba ya. Kapıda reklam yapıyorum. Dana kıyma kilo yetmiş dokuz doksan, Charleston biber kilo on beş.
Ana reklam kuşağı yerleştirmişler Z kuşağı yavruma.
Ya ama anne ya.
Hayır, ama sen bize bakma, çalışmak ayıp bir şey mi ya?
Çalışmak değil de gencecik insanların hayallerini çalıp şuna mecbur bırakmak biraz ayıp Figen abla. Hadi ben gidiyorum ya. Hadi. Lüks baldo pirinç yirmi dokuz doksan.
Çok pahalıya satıyorsun, ben daha ucuza aldım. Ahmetcan. Ahmetcan şu poşeti al elinden.
Oğlum gözün bozulacak.
Oğlum burada.
Ee ne aldın Hikmet?
İşte pazardan arta kalanları aldım. Böyle biraz meyve, azıcık sebze, eser miktarda da et.
Oh.
Mahsun Kırmızıgül sinemasına döndük vallahi billahi.
İsyan etme! İsyan etme! Şükret, haline şükret. Sonuçta en önemli şey aşktır hayatta. İki gönül bir olduktan sonra o delişim o iki kişinin arasındaki o...
Baba ne anlatıyorsun abi? Bunlar nasıl öğütler ya?
Hikmet, e, ev sahibi aradı, zam yapmış.
Zam mı?
He.
İsyan etme! İsyan o sonuçta iki kuşun arasındaki aşk, o delişim ha. Ha sana delişim zam gelmiş, ne yapacağız şimdi ha?
Özür dilerim.
Yani ben yardım edeyim diyorum. Bak altı... Benim tabii kıt kanaat bir maaşım var, emeklilik maaşım ama tabii ki yardım ederim istiyorum.
Yok ya, yine abla Allah'ını seversen taşımaz falan değirmen dönmez ya.
E tamam o zaman, tamam o zaman.
Hikmet ne yapacağız biz?
Yani vallahi bilemiyorum. Küçülmeye gideceğiz.
Ya daha neremize küçüleceğiz biz? Babamın durumu belli. Kız zaten bir taraftan okuyor, bir taraftan çalışıyor. Geriye tek bir kişi kalıyor.
He, öyle mi diyorsun?
Beni mi küçülteceksiniz? Beni küçülüp ne yapacaksınız ki?
Ya bunu verelim gitsin ya şeye, huzur evine. Zaten kimseye bir faydası yok.
Ahmetciğim sen astronot olacağım falan diyordun. Ne oldu o iş?
Ya ben daha sekiz yaşındayım. Nasıl astronot olayım?
E bir çabanı da göremedik oğlum. Kıçını kaldıramıyorsun. Uzaya nasıl gideceksin?
E küçükken bir sevimliliği vardı, büyüdükçe o da gitti yani.
Tamam biraz tipsiz olabilirim. Ama yani sonuçta biz bir aileyiz ya.
Yok. Yok, duygusal düşünme şimdi. İş başka, oğluşluk başka.
Ya.
Tamam o zaman, o zaman ben de şey yaparım. Ben de bir iş bulurum. Ablam gibi çalışırım, iş bulurum.
Bok bulursun. Daha bu yaşta emeklilikte yaşa takılmış gibi yaşıyorum hayatı ya.
İyi o zaman. O zaman ben de gider kötü yollara düşerim. İllegal yollara düşerim ben.
Ne yapacaksın kötü yola düşüp? He ne yapacaksın?
İşte ne bileyim, arabaların camlarına tükürürüm. Ya öyle şeyler. Hadi eyvallah.
Gel buraya, gel buraya, gel. <laughs> Oğlum şaka yapıyoruz lan. Manyak biz senden vazgeçer miyiz?
Vazgeçmez misiniz?
Ya geçmeyiz tabii, benim spam bu, spam bir de gidiyor.
Vallahi mı?
Senden vazgeçmeyiz de.
He.
İşte neyden geçeceğiz?
He, neden geçeceğiz ya? Öyle bir... Yani yapacak şey belli.
Ne yapacağız?
Yapacak şey belli.
Ne o ki?
Yeni bir yola giriyoruz artık. Küçülmeye gideceğiz.
Ya.
İyi hadi gidelim.
E hadi.
Hadi.
Hadi bak.
Onu bari bırak, onu bari bırak. Kafamızı koyardık. Ahmetcan, Ahmetcan. Oğlum boş duvarlara mı bakıyorsun sen ya?
Yok dede.
Ana lan, senin saçların mı beyazladı lan? Sen yaşlandın vallahi biliyordum. Sen sekiz yaşında gel. Romatizma var mı sende?
Ya yok dede ya. Annem sokakta pasta yapıp satıyor ya. Ben de ona yardım ediyorum. Kafam un olmuş.
Lan ne hallere düştük arkadaş ya. Sen bile çalışıyorsun hem ya. Allah Allah. Ulan şu Figen'i alacaktım ki var ya ulan.
Figen teyzeyi alsaydın ne olacaktı ki?
Ya o emekli maaşını yerdik beraber. Ve geçinir giderdik. Yoksa bu saatten sonra ben ne yapabilirim ya?
İnsanın dedesiyle ortak dertlerinin olmaz.
Bak bak bak, yeni bir dedikodu var.
Ee, Figen abla ya, ben dayanamayacağım. Sabahtan beri soracağım, soracağım. Abla sen estetik mi yaptırdın?
Aa tövbe, yüzüme bıçak değmedi. Nereden çıkardın?
Ne bileyim sanki öyle gibi.
Aman ne diyordum ben? Hamiyet'in komşusunun yeğen... Yok yok, halasının görümcesiydi ga. Ama neydi be, kuzeninin eltisi miydi yoksa?
Ebesin olabilir mi abla?
Ha yaşa vallahi işte Hamiyet'in ebesinin...
Ya bu Hamiyet'in bütün akrabaları birbirleriyle şey yaptılar. Bizde de tık yok ya. Lan! Ne bakıyorsun? Dafidak gibi bakıyorsun bana.
Anne hadi ben çıkıyorum.
Kızım bu ne hal?
Ya sorma ya, dün mahallenin köpekleriyle takıştık biraz.
Anneciğim mahallenin köpekleriyle senin ne gibi bir alıp veremediğin olabilir?
Ya işte et kavgası. Bir ucundan ben tuttum, bir ucundan Karabaş. Birbirimize girdik, belediye ayırdı.
Tövbe estağfurullah, böyle olmaz. Çıkar bunu ben bir dikeyim öyle gidersin.
Hayır hayır, iyi böyle sokakta para veriyorlar.
Kız sana sokakta niye para versinler?
Ne bileyim, müşkül durumda bir kanguru ilginç geliyor herhalde insanlara. Hadi ben kaçtım ya.
Hadi dikkat et kendine kızım.
Kızım sen niye toparlıyorsun?
Doğru söylüyorsun baba.
Kızın kafayı iyice gitti ya.
E bir yandan okul, bir yandan istor tabii.
Lan bu kim lan?
Gel abla işte Hikmet tanımadın mı?
Baba sen mi bir şey yaptın kadına?
Vallahi ben elimi sürmedim.
Figen teyzem kendini değiştirmiş baba. Kendini koymuş yerine başkasını almış.
Ahmetcan ne saçmalıyorsun? Hikmet bana bak biz ne yapacağız? He? Yani bu çocuğu da okula vermek lazım. Baksana yani Figen abla bile Ahmetcan'dan daha genç görünüyor.
Ha ha.
Bu da gülüyor mu ağlıyor mu belli değil ya. Üzgün müsün şu anda? Ne oldu?
Figen abla?
Talk to me.
Konuşamıyor ya, Allah Allah.
Aa, kız çok gerdirmişsin.
Üstüne gitme, üstüne gitme. Vallahi yapılacak şey belli, tamam ya. Tamam, panik yok. Yapılacak şey belli. Ailecek hep beraber küçülmeye gideceğiz.
İyi hadi gidelim bakalım.
Hadi.
Haydi hep birlikte. Gel annem gel küçüleceğiz.
Küçüldük. Küçüle küçüle yok olduk. Hani çok çalışırsan her şeyi başarırsın derler ya. İşte başaramadık biz. Koskoca aile güneş gören ikinci bir odası olmayan kutu gibi evlere küçüldük. Dolmuşta fazladan para ödemeyelim diye kucakta iki çocukla tek kişilik koltuklara küçüldük. Fazlalıklardan kurtulmak için olmasa da eksikleri tamamlamak için incecik bedenlere küçüldük. Çalışıp çabalayıp yetiremeyenler olarak çalışmadan arttıranların gözlerinde küçüldük. Sonunda her şeyin hiçbir şeye yetmediği koskoca dünyada küçücük kaldık. Vazgeçmedik ama. Ne olursa olsun gecenin sonunda hep gündüz olduğunu bildik. Daha çok sevdik hatta birbirimizi. Paramızın yetmediği yere yüreğimiz yetti. Neşemizi hiç kaybetmedik. Sadece kötü bir dönemden geçiyorduk. Onu da geride bırakmanın yolunu bulduk.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Çok iyi skeç. Ebru. Çok iyi skeç. Vallahi alkışlarla zili alıyoruz seni. Yani bu sahnenin geleneğinde olan bir şey yani sert mesajları böyle güzel mizahi bir dille, güzel bir kurguyla, tatlı şakalarla e, güzel bir şekilde anlatmak buranın geleneğinde var. B K M mutfak sahnesine çok yakışan şahane bir skeç olmuş. Elinize sağlık, kolunuza sağlık, oyunculuğunuza sağlık arkadaşlar. Hakikaten çok güzel. Evinde, bizim de amacımız burada işte evinde e, her geçen gün küçülmeye giden e, insanlara işte biraz izleyip burada biraz mutluluk vermek, biraz umut vermek. Sizin finaliniz umut. <laughs> Squid Games'i izlemedilerse belki umutlu olabilir de biraz daha acaba umutlu bir final olabilir mi acaba iyi düşündüm ama Squid Games finaliyle son darbeyi de vurmuşsunuz. Ee, çok şahaneydi. İnşallah izleyenler açısından da öyle geçmiştir. Bu şahane ekibi alkışlıyoruz. Ebru kalemine sağlık. Çok güzel hareketler duyarlı bir şekilde devam ediyor efendim alkışlarınızla.
Mutfakta.